Kistleri, tümörleri tedavi ediyor. Muhteşem karışım. Limon ve ballı maydanoz karışımını içtiğinizde etkisine inanamayacaksınız. İnsanlar onu genellikle garnitür olarak kullanır. Ancak birçok insanın var olduğunu bilmediği birçok tıbbi özelliği vardır. Maydanoz, popüler otlardan biridir. Genel sağlığınız için son derece yararlıdır. Tüm sağlık özelliklerinizi maydanoz çayı tüketerek daha iyi hale getirebilirsiniz. Tümörü ve kisti önler. Maydanoz, akciğerleri ve karındaki tümörlerin büyüme hızını azaltmada son derece etkili olan miristik adı verilen doğal bir bileşim içerir. Bir araştırma, maydanoz yaprağı yağının farelerde tümör büyümesini azaltabileceğini kanıtladı. Sinir hasarını gidermektedir. Sinir hasarına genellikle nörotoksisite neden olur. Nörotoksisite, ağır metaller veya böcek ilacı gibi zararlı bazı toksik maddelerin neden olduğu beyne veya periferik sinir sistemine hasar anlamına gelir. Bu toksinler, sinir sisteminde bazı sinirleri bozabilecek, hatta öldürecek şekilde büyük hasara neden olabilir. Bilim adamları, maydanoz suyunun sinir hasarlarına bağlı semptomları iyileştirmede çok etkili olduğunu ispatladılar. İltihaplı eklem ağrılarını azaltır. İltihaplanma ve düzenli maydanoz tüketimi artrit, gut ve osteoartrite karşı yardımcı olabilir. Maydanoz yüksek miktarda C vitamini içerir ve vücudunuzdaki C reaksiyon protein seviyelerini azaltmanıza yardımcı olabilir. Maydanoz çayı nasıl hazırlanır? Daha önce de belirttiğimiz gibi maydanozu tüketmenin en basit ve etkili yolu çayını hazırlamaktır. İçindekiler: 4 ila 5 dal maydanoz, 3 bardak su, yarım limon, 1 tatlı kaşığı bal. Hazırlanışı: Suyu kaynatın. Ardından limon ve maydanozu bir bardak veya seçeceğiniz bir kabın içine koyun. Kaynattığınız suyu da kabın içine koyun. 5 dakika dinlenmeye bırakın. Sonunda limon ve maydanozu süzüp bal ekleyin. Şifa niyetine afiyetle tüketin. Ayrıca şimdi sizlere maydanoz ve maydanoz kürünün faydalarını anlatayım. Maydanoz, mutfaklardan eksik olmayan iyi bir bezenti olmasının yanı sıra geleneksel olarak safra taşı, hazımsızlık, böbrek taşı, kabızlık ve ödem atmak için kullanılan şifalı bir bitkidir. Yapraklarından ve köklerinden faydalanılabilen maydanoz, cilt bakımı ve böcek ısırıkları için de kullanılabilmektedir. Mineral, vitamin bakımından çok zengin bir bitki olan maydanozda A, C, K vitaminleri yanında folat, demir ve kalsiyum bulunur. Antioksidan içeriği yoğun olan maydanoz, kalp sağlığını korur ve tümörlerin gelişmesini engeller. Maydanozun kanamayı artırma ve düşük riski oluşturma özelliğinden dolayı hamilelikte az tüketilmesi önerilmektedir. Ayrıca doktor onayı olmadan herhangi bir hastalığa karşı yoğun maydanoz tüketimi sakıncalı olabilir.
Maydanozun kanser hastalarına faydası. Bitkinin yapraklarındaki miristisin, öjenol gibi uçucu yağlar ve antioksidan flavonoidler vücudu hastalıklara karşı korur. Bu güçlü yağ bileşikleri bağışıklık sistemine yardımcı olarak tümör büyümesini yavaşlatır. Oksidatif stresi nötralize ederek kanserojenlerin vücuda zarar vermesini ve vücuttaki kanser hücrelerinin çoğalmasını ve yayılmasını engeller. Mirisetin cilt kanserlerinde özellikle faydalıdır. Ayrıca apigenenin meme kanserinin neden olduğu tümörlerin boyutunu azaltması üzerine çalışmalar mevcuttur. Maydanozun kalbe faydası. Taze maydanoz, önemli bir B vitamini olan folat içerir. Folat, kalp sağlığının korunmasında oldukça önemlidir. Kanda bulunan bir amino asit türevi olan homosisteini dönüştürerek zararsız hale getirebilmek için folata ihtiyacımız vardır. Homosistein yüksek konsantrasyonlara ulaştığında kan damarlarına zarar verir. Hasar gören kan damarları kalp krizi veya felç riskini artırır. Maydanozun sindirime faydaları. Ağır bir yemek sonrası bir tutam taze maydanoz yemek, sindirimi kolaylaştırarak şişkinliği azaltacaktır. Gaz, kabızlık, hazımsızlık, mide bulantısı gibi bir dizi gastrointestinal problemde kullanılır. Ayurveda uygulamalarında banyoda maydanoz yağı kullanılarak karın bölgesine masajla mide problemlerinde rahatlama sağlanır. Maydanoz kürü tarifi. Yorgun ve halsiz uyanmalarınızın sebebi karaciğer yağlanması olabilir. 10 saatlik uykuya rağmen kendinizi uykusuz hissediyorsanız maydanoz kürünü denemelisiniz. Maydanoz kürüyle 4 gün içerisinde güne daha zinde ve enerjik başlayacaksınız. Yarım su bardağı doğranmış maydanozun günlük besin değerleri şunlardır. C vitamini %54, A vitamini %14, folat %12, demir %10, bakır %6, potasyum %5, magnezyum, lif, kalsiyum %4, manganez, fosfor, çinko %3. Maydanoz kürünün faydaları nelerdir? Yaşlanma karşıtı olarak bilinir, parlak ve genç bir cilt görünüm sunar. Vücuttaki yağları yakıp zayıflatır. Önemli bir afrodizyak etki sunar. Demir eksikliğine iyi gelir. Grip ve nezleden korur. Kandaki oksijen oranını artırarak böbrekleri, karaciğeri ve idrar yollarını temizler. İdrar söktürücü ve ödem attırıcıdır. Kronik prostat hastalarına iyi gelir. Adet kanamalarını kolaylaştırarak adet ağrılarını hafifletir. Metabolizmayı hızlandırarak kilo verme sürecine destek olur. Karaciğer yağlanması problemlerini tedavi eder. Sivilce ve izlerini giderir.
Ciltte farklı nedenlerle meydana gelen lekeleri geçirir. Kan dolaşımını hızlandırarak çok daha sağlıklı bir cilde sahip olunmasını sağlar. Yaşlanmayı geciktirir ve kırışıklıkları giderir. Maydanoz kürü ile zayıflama. Maydanoz suyu, metabolizmayı hızlandırarak zayıflama etkisi gösterir. Fakat bu geçici bir zayıflamadır. İlk etapta vücuttan su atıldığı için zayıflamak isteyen kişi zayıfladığını düşünür. Ancak kürün yararlı olabilmesi için tüketime devam edilmelidir. Bir hafta sonunda zayıflama görülmeye başlanacaktır. Kür 15 günden fazla tüketilmemelidir. Maydanoz kürü nasıl yapılır? Sabahları tüketilmesi gereken bu kürü sabah uyandığınızda yapmalısınız. Yarım demet maydanoz, bir adet limon ve bir bardak suyu çırpıcı ile karıştırın. Hazırladığınız karışımın C vitamini etkisini kaybetmemesi için hemen içmelisiniz. Yarım saat sonra kahvaltınızı yapabilirsiniz. Maydanoz kürü ne kadar tüketilmelidir? Maydanoz kürü günde bir bardak tüketilmelidir. 10 günden fazla limonlu maydanoz kürü tüketilmemesi gerekir. 10 gün sonunda maydanoz suyu faydaları yerine zarar gösterebilir. 10 gün kullandıktan sonra ara verilmelidir. Eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa arkadaşlarınızla paylaşın ve onların da bilgilenmesine yardımcı olun. Daha fazla ve yeni videolar için abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şuara TV sağlıklı günler diler. Şuara TV'de sağlık bilgileri.